Çorbası için gerekli malzemeler: 1 kilogram kuşburnu, 100 gram dana kıyma, 4 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz.
Neyle başlıyoruz?
Şimdi kuşburnularımızı ben ıslatmıştım daha önce. Birazcık kuru kuşburnu olduğu için ıslatmamız gerekiyor.
Hı hı. Tamam. Hı hı.
Onu ıslattıktan sonra kaynamaya bırakacağız.
İşte kuşburnumuz bu. Bir tek çayını biliyorum ben. Daha bir şey yapıldığını görmemiştim. Şimdi çorbasını yapacağız. Böyle taneli taneli mi yapacağız? Yenir bir şey miymiş ki bu?
Yok, taneleri yenmeyecek bunun. Suyunu alacağız.
Suyunu alacağız. Hafif biraz ekşi olacak o zaman.
Kuşburnu da biraz ekşimsi olacak. Çok ekşi olmaması için birazını da su katacağım.
Tamam.
Kuşburnunun faydaları saymakla tükenmez.
Heh.
Öncelikle grip için tam bir C vitaminidir.
Birebir.
Full yani. İdrar yollarına falan, başka hastalıklara çok iyi gelen bir şeydir, yiyecektir, meyvedir. Bizim bu yörede de çok yetişir.
Gümüşhane mutfaklarının hem leziz hem de vitamin deposu olan lezzeti kuşburnu çorbası soğuk kış günleri için birebir farklı bir tarif. Akşamdan ıslatılan kuşburnuları düdüklü tencerede kaynamak üzere balkondaki portatif ocağa alınıyor.
Şimdi bunun içinde malzemelerini hazırlayacağız değil mi?
Evet, evet canım.
Tamam.
Şimdi bunun kıymasını kavuralım önce.
Olur.
Dolaptan kıymayı çıkarayım.
Kıyma mı? Hem kuşburnu hem de kıymayla hazırlanan çorbanın tadı uzun süre damaklarımızda kalacağa benziyor.
Ne kadar kıyma var? Ne kıyması bu?
Dana kıyması yeterli.
Dana kıyması 100 gram mı bu?
Ha, tamam. Yaklaşık.
İlk olarak kıymayı tencereye alıyoruz.
Azıcık da sıvı yağ koyalım şimdilik birazcık kavurana kadar. Az sonra tereyağını ilave ederiz.
Biraz da sıvı yağ ekleniyor tenceredeki kıymamıza ve kavrulmaya başlanıyor.
Unumuzu çıkaralım. Tereyağımızı önce tencereye koyalım. 2 kaşık tereyağımız var.
Un, bunun hepsi konacak mı?
Yok. Onu da 3 yemek kaşığı koyacağız. Aslında kuşburnu çok memleketimizde.
Evet.
Herkes, hanımlar köylerde herkes kendi evinde marmelatını yapar. Kuşburnusunu kurutur. Çok yönlü kullanılır yani bu bizde.
Marmelatı da oluyor.
Evet.
Aa, ne güzelmiş.
Eriyen tereyağının içine un ekliyoruz.
4 yemek kaşığı un koydun.
Birazcık 4 yemek kaşığı diyelim.
Ben sana veriyorum.
Evet.
Bu unlardan korkuyorum. Müzeyyen abla, biz de şunu kavururken şöyle kuşburnu çayı mı yapsak? Havada soğuk he? Çok çabuk oluyor hemen değil mi?
Çok çabuk oluyor. Evet canım, hemen yapabiliriz.
Hadi sıcak su koyayım valla.
Kettle'a su koy kaynasın.
Zaten var bile.
Hemen demleyelim.
Gümüşhane lezzetlerinden oluşan menümüzün son yemeğini hazırlayan hanımlar kuşburnu çayıyla keyif yapmaya karar veriyor.
Böyle bize yeter mi? Bir sana bir bana.
Yeter.
Kilosu ne kadar kuşburnunun?
Kuşburnunun kilosu 5 lira.
Fincanlarımızın içine birkaç tane kuşburnu attıktan sonra üzerine sıcak su ekliyoruz.
Soğuk su koyacağız yoksa topaklanır.
Soğuk su konması lazım. Topaklanır dedin.
Tabii.
Tereyağında iyice kavrulan unumuza devamlı karıştırarak soğuk su ekliyoruz.
Ateşi de yavaşa alalım bir yandan.
Hı hı. Kıymayı kavurduk. Tuz atıyoruz.
Azıcık tuz atıyoruz.
Ne kadar?
Evet. Yeterli o kadar. Çünkü çorbayı koyunca da bakacağız tadına.
Az da karabiber. Bir çay kaşığı kadar attım, iyi mi?
Tamam, iyi.
Kıymamız tamam.
Kıymamızı buraya ilave edeceğiz. Şimdi bakalım ki kuşburnumuz kaynamış mı? Bunun suyuna bakalım.
Oo. Alayım mı?
Alalım.
Kuşburnuları düdüklü tencerede iyice haşlanıyor.
Getir Nursel'cim.
Ya bak bu nasıl çıktı? Kaynatmak gerekiyor. Ben böyle suyun içine attım, olmadı tabii.
Ya evet. Ben böyle dalgınlıkla sana bardağa koy dedim.
<laughs> Tamam, yaparız onu şimdi.
<laughs> Tabii kaynamadan olmaz o, doğru.
Bunu yaparız, onu da kaynatırız şimdi 2 dakika.
Tamam canım. Cezveye koyarız onu şimdi 5 dakikada.
Tamam.
Ben sana cezveyi vereyim istersen. Ben yemeği hallederken.
Önce bunu yapalım.
Tamam.
Böyle beklemesin daha fazla.
Tamam.
3 su bardağı su kattık. Böyle yavaş yavaş kattık. Soğuk su olması çok önemli. Yoksa topaklanırmış. Aldık tencereyi dışına. Yavaş yavaş soğuk su kattık. Böyle muhallebi kıvamına getirdik unumuzu. Bakın çok güzel oldu. Burada kıymamızı kavurduk. 100 gram kadar kıyma, biraz tuz, biraz karabiber attık.
Çorbamızda kullanmak için kuşburnunun suyunu süzüyoruz.
1 kilo kuşburnunu mu kaynattık?
Evet canım.
Kuşburnu suyunu yavaş yavaş kavrulmuş unun üzerine ekliyoruz.
Fazla kuşburnuyu koyarsak eğer çorbamız çok ekşi oluyor.
Çorbanın çok ekşi olmaması için kuşburnu suyunu fazla koymuyoruz.
Tamam. Bir bardak daha alayım Nursel'cim. Kaynama payı var bunun. Birazcık da kaynayacak ya, kaynayınca da katılaşabilir.
Tamam.
Kuşburnu suyu ve tereyağında kavrulmuş unla çorbamızın meyanesini hazırlıyoruz.
4 bardak, 4 kaşık una 5 bardak kuşburnu suyu kattık.
Şimdi kıymamızı.
Kuşburnu çorbasının kıymasını da ekliyoruz. Bu arada cezve içinde kaynatarak kuşburnu çayımızı da hazırlıyoruz.
Evet, çorbamıza azıcık da tuz ilave edeceğiz. Kıymaya az koymuştuk ama o azdı.
Evet.
Azıcık daha ilave edelim.
Kuşburnu çorbası da neredeyse hazır.
Azıcık da karabiber yine koyalım.
Rengi falan oldukça değişik oldu.
Rengi birazcık daha aslında kuşburnunun rengine dönük olacak. Şimdi kaynasın, birazcık duruma bakalım.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Bir kepçe, iki kepçe daha su, kuşburnu suyu ilave eder misin Nurselciğim?
Biraz daha kuşburnu suyu eklenen çorbamızın rengi kırmızılaşıyor.
Altını kapamamızla 4 yemeğimizi de bitirmiş olduk. Kuşburnu çorbası yaptık. %100 C vitamini, tam kış çorbası. Çok da güzel oldu. Görünüşü de çok ilginç oldu. Şimdi sunumlara geçiyoruz. Ha?
Tamam canım.
Daha çayımızı hala içemedik.
Önce çorbamızı istersen koyalım tenceremize.
Kaynıyor. Nasıl istersen. Tamam.
Servise hazırlayalım. Tamam.
Dumanı üstünde. Evet.
Kıymalı kuşburnu çorbamızı servis kasesine alıyoruz.
Ne kadar değişik bir çorba oldu.
Evet.